Hocalarımız dışarıda, onların görüşlerini alalım bakalım bizim hakkımızda neler diyorlar. Cemil Hocam, benim hakkımdaki düşünceleriniz neler efendim?
Klasik Serdar. Klasik Serdar her zaman gibi.
Klasik Serdar ne ya?
Yani e, sürekli bir şey bulmak, her şeyi aramak, farklı bir fanteziler yaşamak.
<laughs> Allah Allah.
Serdar televizyon niye okumadı?
Ama bir kere söylenir hocam.
Bir, bir daha söyler misin?
İyi dilekler bir kere söylenir.
Hadi.
Kötü olsa her gün söylerdim.
Bir daha söyle. Bir daha söyle hadi.
Sizin gibi bir insan, sizin gibi rahat, neşeli, gönlü güzel bir insan yeryüzüne daha gelmez.
Evet. Of kardeşim sağ ol, teşekkür ederim. Düşüncenizi tekrar alabilir miyim?
Dünyanın en güzel insanı, seni seviyoruz.
Hadi, teşekkür ederim. Hakkında düşüncenizi tekrar alayım.
Serdar diye yazılır, adam diye okunur.
Of be. Hocam benim hakkımda düşünceniz nedir?
Cansın, ciğersin, kralsın.
Ya Allah Allah. Samimi mi söylüyorsun hocam?
Samimi yürekten söylüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ağzımızdan çıkan sözdür.
Of. Hocam benim hakkımda düşünceniz nedir?
Seni çok seviyoruz.
Aa.
Sensiz hayat olmaz.
Of, teşekkürler. <laughs> Benim hakkımda düşünceniz nedir? on iki yıldır beraber çalışmayı neye borçluyuz?
Allah'ım ya.
<laughs> Tamam, cevabı aldık.
Ya Allah'a dua edeyim her gün bir gün senden ne zaman kurtulurum diye. Ya bir kurtulamadım gitti senden ya.
Vallahi tazminatı da çok.
Tazminatını bile verdim bunu ben diye.
<laughs> Tazminatını.
Yetti diye.
Benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Ama aslında bir plaket yaptırman lazım abi.
La yok ya, bir kurtuldu ya.
Serdar bir Serdar bir.
Kurtulamıyoruz ya adamdan.